Taraf ülkeler toplantısı kapsamında sizleri ülkemizde Antalya'da ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor ve bu toplantı vesilesiyle her birinize tekrar teşekkür ediyor. Ülkemize, Antalya'mıza hoş geldiniz diyorum. Kıymetli misafirler, bakanlar oturumunu gerçekleştireceğimiz bugün aynı zamanda COP22 toplantılarında 3. günü, 2 gün önce başlayan toplantılarımızda Mavi Akdeniz'in geleceği adına birçok tematik kararı görüştük. Hep birlikte değerlendirmiş olduk. Mevkidaşlarımızla birlikte bu kararlar hususunda birebir görüşmeler gerçekleştirildi. Bugünkü toplantımızdan sonra da nihai kararlarımızı verecek ve Antalya Bakanlar Deklarasyonu'nu oylamaya sunmuş olacağız. Burada şunu da vurgulamak isterim. Bütün çalışmalarımızın önemli bir paydaşı olan gençlerimiz İstanbul'da bir araya gelerek Akdeniz'in geleceği için hazırlıkları gençlik bildirgesiyle deklarasyonumuza katkıda bulundular. Ben 21 Akdeniz ülkesinin her bir gencine huzurlarınızda teşekkür ediyor ve hepsini burada hep birlikte alkışlamaya davet ediyorum. Değerli bakanlar, kıymetli misafirler, Avrupa, Afrika ve Asya kıtalarıyla çevrili Akdeniz, yüzyıllar boyunca insanlık tarihinin hep buluşma noktası olmuş, dünya tarihine yön veren önemli medeniyetlere beşiklik etmiştir. 21 ülke ve 520 milyon nüfusa ev sahipliği yapan Akdeniz, 11.700'ü endemik olmak üzere 25.000 bitki türüne, 17.000'den fazla da deniz türüne yuva almaya devam ediyor. Bugün de yüzyıllardır böylesi zenginliği yüreğinde saklayan Akdeniz'imizi iklim değişikliği ve çevre kirliliğine karşı korumak için bir aradayız. Akdeniz ülkelerinin siz değerli bakanlarıyla, katılımcılarıyla mavi bir Akdeniz'e doğru çöpsüz miras bırakmak, biyolojik çeşitliliği korumak, iklim dengesini sürdürmek başlığı altında toplantımızı gerçekleştireceğiz. Böyle bir temayla COP22'yi gerçekleştirmemizin esas sebebi ise Akdeniz Havzası'nın iklim değişikliği, kuraklık, kirlilik, biyoçeşitlilik kaybı ve yabancı türlerin baskısı altında olmasıdır. Bu noktada Akdeniz'de yaşanan bu sorunları çözmek için belirleyeceğimiz yol haritasının çok önemli olduğunu özellikle vurgulamak isterim. Bu anlamda alacağımız her karar, ortaya koyacağımız her fikir Akdeniz'imizin ve ortak evimiz dünyamız için bir milat, bir dönüm noktası olacaktır. Kıymetli misafirler, bugün tüm devletler dört temel meseleyle kitlesel göçler, terör, pandemi, çevre ve iklim değişikliği sorunlarına çözüm bulma adına kısa, orta ve uzun vadeli stratejiler geliştirmekte ve hayata geçirmektedir. Akdeniz Havzası iklim değişikliği açısından en kırılgan bölgelerden bir tanesidir. Ülkelerimiz iklim değişikliği nedeniyle sıklığı ve şiddeti giderek artan seller, orman yangınları ve kuraklık gibi büyük felaketler yaşıyor. İklim değişikliği nedeniyle yaşanan bu olumsuzluklar ekonomik açıdan da büyük kayıplara sebep oluyor. Baktığınızda afet öncesi 1 liraya yatırımı afet sonrası 7 ila 10 lira arasında yapmak zorunda kalıyorsunuz. Akdeniz değerlendirme raporuna göre Akdeniz'de iklim değişikliğine bağlı olarak ortalama deniz seviyesi son 20 yılda 6 santimetre yükseldi. Deniz seviyesindeki bu yükselmenin kıyılara ve kültürel alanlara, kültürel mirasımıza zarar vereceği öngörülüyor. Deniz suyu sıcaklığındaki artış deniz ekosistemlerini maalesef olumsuz etkiliyor. Nitekim ülke olarak sadece 2021 yılında iklim değişikliği nedeniyle 3 afet olayı yaşadık. Bunlardan ilki şu anda bulunduğumuz Antalya ve Muğla başta olmak üzere ülkelerimizin farklı noktalarında, bölgelerinde çıkan orman yangınlarıdır. Bu yangınlarda 150 bin hektarlık ormanlığım varlığımız, yine binlerce canlı türümüz, vatandaşlarımızın canlarını yitirdik, kaybettik. Diğer ikisi ise özellikle ülkemizin kuzey illerinde meydana gelen sel felaketleri ve Marmara Denizi'ni kapsayan müsilaj sorunudur.
Bu tablo Akdeniz özelinde iklim değişikliğiyle mücadelede önlemlerin geliştirilmesinin ne kadar önemli olduğunu ve aciliyetini net bir şekilde bize göstermektedir. Sadece Türkiye'nin değil, tüm ülkelerin maruz kaldığı bu krizlerin sorumlusu aslında bellidir. Son 200 yılda özellikle gelişmiş ülkelerin havayı, suyu, toprağı hoyratça kullanarak büyümeleri ve tüm dünyada yaşanan aşırı tüketim nedeniyle bu krizlerle karşı karşıyayız. Şunu söylemek zorundayım ki küresel adaletin yeniden tesis edilmesi için herkesin ama en başta dünyamız içine düştüğü bu iklim krizine neden olanların elini taşın altına ivedilikle koyması şarttır. 21 Akdeniz ülkesi olarak iklim değişikliğiyle mücadelede koyacağımız ortak irade dünyanın iklim kriziyle mücadelesine de çok güçlü bir katkı sunacaktır. Burada alacağımız her karar, birlikte yürüteceğimiz her çalışma sadece 21 ülkenin değil, 192 ülkede yaşanan sorunlara birer reçete olacaktır. Bu noktada Türkiye'de bir bölgesel aktivite merkezinin kurulmasının özellikle Akdeniz çanağının geleceği için olumlu katkılar sunacağına inanıyoruz. Biz buna ülke olarak talibiz. Bölgesel aktivite merkezinin kurulması için tüm dostlarımızın desteğini ve katkılarını bekliyoruz. Kıymetli misafirler, biz Türkiye olarak yaşadığımız tüm bu felaketlerin önüne geçmek adına tarihi sorumluluğumuz olmamasına rağmen iklim değişikliğiyle mücadeledeki görevlerimizi kararlılıkla yerine getiriyoruz. Bu anlamda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı açıklamanın hemen ardından meclisimizin onayıyla Paris Antlaşması'na taraf olduk. Ve bu çerçevede 2053 net sıfır emisyon ve yeşil kalkınma devrimi hedeflerimiz doğrultusunda iklim değişikliğinin olumsuz etkileriyle mücadelemizde ve uyum sağlama çalışmalarımızda çok daha güçlü adımlar atıyoruz. Ülke olarak çevrenin korunması adına uzun vadede bir planlama yaklaşımıyla çözümlerimizi tüm dünyayla paylaştık. Ülkemizin en büyük çevre hareketini aldığı uluslararası ödüllerle sınırları aşan sıfır atık projemizi Cumhurbaşkanımızın eşi saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde 2017 yılında başlattık. İklim değişikliğiyle mücadelemizin önemli bir ayağı olan bu projeyle bir taraftan doğal alanlarımızı korurken diğer taraftan da ülke ekonomisine katkılar sağlıyoruz.
<clears throat> Sıfır Atık Mavi Hareketi'yle deniz kirliliğiyle mücadele ediyoruz. Bu kapsamda yürüttüğümüz çalışmalarla 485'i Akdeniz'de olan mavi bayraklı plaj sayımızı 519'a çıkardık. İspanya ve Yunanistan'la birlikte en çok mavi bayraklı plaja sahip olan ülkelerden biriyiz. Ekolojik koridorlarımızla, millet bahçelerimizle, korunan alanlarımızla ve orman varlıklarımızla yutak alanlarımızı her gün arttırmaya gayret gösteriyoruz. Bugün baktığınızda 19 özel çevre koruma bölgemizden 12'si dünyanın en güzel koylarının yer aldığı Ege ve Akdeniz bölgelerinde yer alıyor. Tüm bu alanlarda biyolojik çeşitliliğin korunmasına yönelik bilimsel çalışmalarımızı da aralıksız sürdürüyoruz. Değerli mevkidaşlarım, büyük Türk mimarı Turgut Cansever, insanın asıl vazifesi dünyayı güzelleştirmektir der. Biz Türkiye olarak Akdeniz'i güzelleştirmemiz için tüm taraf ülkelerin daha etkin, daha hızlı, daha aksiyoner bir anlayışla hareket etmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu kapsamda UNEP MAP'ın olağanüstü koordinasyonuyla bugüne kadar Covid-19 şartlarında dahi çalışmalarımızı hep birlikte başarıyla sürdürdük. Barselona Sözleşmesi ile alakalı gelişmeleri yakından takip ederek gerekli noktalarda katkılarımızı sunduk. Akdeniz'deki flora, fauna ve habitatları, kıyı ve deniz ekosistemlerini korumak ve geliştirmek için daha fazla bilimsel çalışmalar yürütmeli, çevreye duyarlı bir yönetim sağlamalıyız. Bu noktada Akdeniz'deki korunan alanların sayısını ve niteliğini arttırma hedefiyle çalışmalarımızı genişleteceğiz. UNEP MAP Sekreteryası'nın yürütücü organları arasında etkin koordinasyonun artacağı ve üye ülkelerin işbirliğiyle faydalı sonuçlar alacağımızı da ümit ediyorum. Özellikle Covid-19 sonrası değişen dünyada artan tek kullanımlık ürün tüketiminden kaynaklı deniz çöpü artışıyla mücadele büyük önem arz ediyor. Bu noktada üretim ve imha zincirinin tümünü kontrol altında tutmamız gerekiyor. Kısacası hayatın her alanını ilgilendiren tam teşekküllü bir mücadele içinde hep birlikte olmalıyız. Çünkü ne yazık ki deniz çöpleri ve özellikle tek kullanımlık plastikler denizlerimizin, canlılarımızın geleceğini maalesef tehdit ediyor.
Böylesi önemli bir hususta Birleşmiş Milletler Çevre Programı altında tıpkı Barselona Sözleşmesi olduğu gibi bir sözleşmenin yapılması kaçınılmaz bir gerçek olarak önümüzde durmaktadır. Türkiye olarak tüm dünyanın taraf olacağı bu sözleşmenin hayata geçirilmesini destekleyeceğimizi, hatta taraf olan ülkelerden biri olarak bu noktada özellikle taşın altına elimizi koyacağımızı özellikle belirtmek isterim. Türkiye olarak sözleşmenin sekreteryasına da İstanbul'da ev sahipliği yapmaya hazırız ve bu çerçevede üstümüze düşen tüm sorumluluklarla birlikte Akdeniz'imiz için her türlü fedakarlığı yapacağımızı tekrar ifade etmek istiyorum. Kıymetli misafirler, daha önce 2013 yılında 18 taraf ülkeler toplantısı kapsamında yine sizleri dünya başkentimiz İstanbul'umuzda ağırlamıştık ve 2013'teki büro başkanlığımızda Barselona Sözleşmesi ile Karadeniz'i korumak amaçlı imzaladığımız Bükreş Sözleşmeleri arasında bölgesel işbirliğinin güçlendirilmesi amacıyla bir mutabakat zaptı imzalanmıştı. Bu mutabakat zaptıyla Çanakkale ve İstanbul boğazlarıyla birbirine bağlanan iki geniş coğrafyada bilgi ve deneyim paylaşımı oldu. Yine bu zabıtla deniz çöpleri için bölgesel eylem planlarının hazırlandığı ve uygulamaya koyulduğu her iki denizin tek ortak komşusu olan Türkiye olarak büyük bir memnuniyetle bu çalışmayı yapmış olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Aslında bu kapsamda kabul edilen İstanbul Deklarasyonu'yla 2020 yılına kadar Akdeniz'in %10'unun koruma alanı ilan edilmesi, kirliliğinin önlenmesi, sürdürülebilir tüketim ve üretim eylem planının kabul edilmesine dair önemli kararlara imza atmıştık. Şimdi COP22 kapsamında ülkemiz 2 yıllığına Barselona Sözleşmesi'nin sekreteryasının büro başkanlığı görevini İtalya'dan devraldı. Önümüzdeki 2 yıllık süreçte hepimizin ortak değeri olan Akdeniz için çalışmalarımızı kararlı bir şekilde yürüteceğiz. Ben bu yeni dönemin ve 22. Taraf Ülkeler toplantımızın ülkelerimiz, Akdeniz'imiz ve tüm insanlık için hayırlı olmasını diliyorum. Değerli dostlar, bugünkü programımız kapsamında saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendi COP22 ülkelerinin kadın liderleriyle bir arada olacak ve ardından İstanbul Çevre Dostu Şehirler Ödülü'nün yine törenine katılacaklar. Ben Tüm katılımcılara, bakanlarımıza, ülke temsilcilerimize, mevkidaşlarıma, genç arkadaşlarıma medeniyetlerin annesi Akdeniz için, Mavi Akdeniz için sundukları katkı için şükranlarımı sunuyor. Sizlere büyük şair Ece Ayhan gibi açın pencereleri, açın, Akdeniz'de sabah oluyor. Uzatın ellerinizi, Akdeniz güzelleşiyor diyorum ve bu duygularla sizleri tekrar saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Evet, Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Sayın Murat Kurum'a biz de konuşmaları, hitapları için teşekkür ediyoruz. Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, şimdi konuşmalar.